Arkadaşlarımıza geçsin.
Vekillerimiz.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Kökleri binlerce sene öncesine uzanan tarihiyle hoşgörünün, kardeşliğin ve nice kadim medeniyetin beşiği Antalya'da sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Altınözü, Arsuz, Bele'nin, Defne'nin, Dört Yol'un, Erzin'in, Hassa'nın, İskenderun, Kırıkhan, Kumlu'nun, Payas'ın, Reyhanlı'nın, Samandağ'ın, Yayladağ'ın güzel insanlarını muhabbetle selamlıyorum. Misak-ı milli sınırlarımızın kutsiyetinin ve vatanımızın bölünmezliğinin en güzel ifadesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yadigarı Hatay'ın hepimizin kalbinde farklı bir yeri var. Hatay üç büyük inancın güzelliklerini taşıyan sosyal yaşamıyla hoşgörülü, misafirperver ve insanıyla toplumsal huzuru kültür olarak benimsemiş, dünyaya örnek olan bir coğrafyamız. Bu çağda bile maalesef dünyanın pek çok yerinde farklı inanç grupları çatışıyor. Mezhep savaşları sürüp gidiyor. Bizlerse yüzyıllar boyunca Antakya'da farklılıklarımızı huzur içinde birlikte yaşamayı başarmış bir milletiz. Biz Mevlana Celaleddin Rumi'den feyiz alarak 72 millete bir nazarla bakarken bölgemizde gerçekleşen medeniyetler, ırklar ve mezhepler arası suni çatışmalar hepimizin vicdanını derinden yaralıyor. Komşu coğrafyalarımızdan sınırlarımıza kadar uzanan sayısız karanlık el huzurumuzu ve toplumsal barışımızı hedef alıyor. Ne yazık ki yakın geçmişte pek çok noktada hain terör olaylarına maruz kaldık. Kırıkhan'a, Reyhanlı'ya, Kilis'e saldırdılar, insanımızı, askerlerimizi şehit ettiler. Hamdolsun o günden bugüne Cumhurbaşkanımızın iradesi ve güçlü ordumuz sayesinde sınırlarımızın güvenliğini sağladık. Yaşadığımız coğrafyanın sarsılmaz kalesi konumunda olan Türkiye'ye yönelik emellerin, olanların maşaları, beyhude uğraşlarına bugün de devam ediyorlar. Elbette hiç kimse emellerine ulaşamayacak. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet güçlü ve bağımsız bir ülke olarak varlığını sürdürecek. Bunda hiçbir şüphemiz yok. Türkiye tüm mazlum milletlerin sırtını yasladığı dağ olmaya devam edecek.
Kıymetli konuklar, 18 yıldır Türkiye Cumhuriyeti hem ekonomik hem de siyasi anlamda dünyanın dikkatini çeken bir güç kazanmıştır. Gelecek hedeflerinin gereğini bugün de yerine getirmiş, stratejik adımlarla ekonomik gücünün sürdürülebilirliğini garanti altına almıştır. Türkiye'nin geleceğini inşa ettiğimiz bu tarihi dönemeçte Hatay'da olduğu gibi memleketin her köşesinde çok sayıda projemiz tamamlanmış ya da sona yaklaşmaktadır. Ülke satında kalkınmada eşitliğin sağlanması, ekonomik canlılık ve iş olanaklarının artırılması, yerli ve yabancı yatırımlara uygun ortamın sağlanması için ulaştırma ve haberleşme alanında büyük bir gayret ortaya koyuyoruz. Türkiye bugün bölgesiyle ve dünyayla bağlantılı hale gelmiş, Avrupa, Asya ve Afrika üçgeninin ticari koridorlarına hükmeden bir lojistik süper güç olmuştur. Hepinizin bildiği gibi 2020 pandemi koşullarına rağmen ulaştırma ve haberleşme alanında son derece verimli bir yıl olarak geçti. Akıllı otoyollarımızı hizmete açtık. Bölgemizde lojistik istihdamımızı gerçekleştiren Kuzey Marmara Otoyolu'nu tamamladık. Demiryolu reformumuzu başlattık. Çin'e ard arda ihracat trenlerimizi yollarken Avrasya bölgesinin ticari koridorları üzerinde hakimiyetimizi artırdık. TürkSat 5A uydumuzu fırlatmaya hazır hale getirdik ve 2021'in ilk günlerinde yörüngesine yolcu ettik. Mavi vatanımız denizlerimizde, sayısı artan limanlarımız, balıkçı barınaklarımız ve tersanelerimizde faaliyet alanımızı genişlettik. Türk Hava Yolları tüm olumsuz koşullara rağmen Avrupa ve dünya ölçeğinde yolcu taşıma ve destinasyon erişimi bakımından üst sıralarda yer aldı. Tüm projelerimizde yerli ve milli altyapı ve üst yapı ürünlerimizin kullanım oranını artırdık. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde 2023 hedeflerimize koşarken insan, yük ve veri ulaştırmada dünya ölçeğinde projelere imza atmaya devam edeceğiz. Bizler bu tükenmeyen gücümüzü, bitmeyen çalışma azmimizi insanımıza, bize, bizim insanımıza olan inancımızdan alıyoruz. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi bir sözümüz var. Önce yoldaş, sonra yol. Biz en doğru kişilerle yola çıktık. Milletimizi yoldaş edindik. Onun için artık Türkiye'de halkın dediği oluyor. Milletin eğme dediği başı Allah'a şükür hiç kimse eğmez. Değerli arkadaşlar, bakınız, dünya güzeli Hatay'ımızın ulaşım ve iletişim altyapısına son 18 yılda 6 milyar civarında yatırım yaptık. Bu yatırımların her kuruşuyla Hatay'ı yeniden inşa etmeye çalışıyoruz.
Devam eden yollarımızla birlikte 12 tane projemiz Hatay'da devam etmek üzere. İnşallah bugünkü istişarelerimiz, çalışmalarımızla birlikte bu projelerimizin bir an önce bitirilip Hatay'ımıza kazandırılması için canla başla çalışacağız. Bugün onun programlarını yapacağız. Bununla birlikte Hatay'da dört gözle beklenen, özellikle Hatay ve bölgesiyle birlikte dört gözle beklenen en önemli işlerimizden bir tanesi Amanos Tüneli. Bugün de onlarla ilgili istişarelerimizi yapacağız. Son birkaç aydır bu proje üzerinde çok önemli titizlikle durmaktayız. En önem verdiğimiz projelerden bir tanesi. Bu müjdeyi vermek istiyorum bütün Hataylılara, bütün bölgeye, bütün Türkiye'ye. İnşallah en kısa zamanda buraya gelip Amanos Tüneli'nin temelini atmak için burada beraber olacağız sizinle birlikte.